Geleneksel hale geldi artık 8 Mart'ta bu sergiyi açıp kutlamak. Çünkü inanıyorum hepimiz Cumhuriyet kadınlarıyız ve Atatürk'e çok şey borçluyuz. Dün de zaten laikliğin kabulünün yıl dönümüydü. Laik sisteme geçişi. Ve bize ne kadar çok haklar verildiğinin aslında unuttuk. Farkındalığını kaybettik. Ama ara ara hatırlamamız gerekiyor. Kadınların bu aslında hani bizden doğan bir adet değil. Amerika'da tekstil işçisi kadınların başından geçen işte aynı saatler çalışıyorlar, aynı emeği veriyorlar ama erkeklerin yarı ücretini alıyorlar. Ve bir baş kaldırıydı. Mimoza çiçeği de bunun simgesiydi. Mimoza çok narin görünen bir çiçek, narin gibi görünen ama dalını kırmaya kalkınca asla kolay kırılmayan bir çiçek. Ve bizler de inanıyorum ki öyleyiz. Özellikle sanatçılar çok ince ruhlu ama her zaman yanlış giden ne varsa ona muhalefet eden insanlardır. Sömürüye, acıya, işkenceye her zaman sanatçılar muhalefet etmek zorundadırlar. Bunu biz resimlerimizle yapıyoruz. Müzisyenler müzikleriyle yapıyor. Ve toplumun bir adım daha gelişmesi için sanatçılara çok ihtiyaç var. Bu konuda tabii ki çok zorlanıyoruz. Özellikle atölye açmak ve onu sürdürmek çok zor. Ama Halit Bey gibi sanatsever insanlar sayesinde bize orada bir yuva verdi ve hiçbir karşılık beklemeden bu sezon 3. yılımız ve o kadar mutluyuz ki orada. Sizi anmadan bir günümüz geçmiyor. Keşke toplumda çoğalsa böyle insanlar ve sanata, sanatçıya değer verilse. Bu konuda ben hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bizim onun hakkında görüşlerimiz böyle ama o ne düşünüyor bilmiyorum. Sözü size bırakıyorum başkanım.
Vallahi hocamın bu güzel konuşmasından sonra sizin bu güzel alkışlarınıza mazhar olduğum için ben de çok mutluyum. Ve ilk başladığı günlerden bu yana sizlerin vermiş olduğu emeklerde biz sanatın daha ileriye gittiğini gözlemledik. İlk açılışından bu yana ileri bir adım atıldı. Resimlerde bunların göstergeleri zaten yansıyor buraya da.
Buraya geldik. Yönetim kurulu arkadaşlarım da çok mutlu oldular. Çünkü neden? Onlara da yavaş yavaş bir şeyler göstermeye çalıştık. Ve bu hanımların başarısı bizlere bir mutluluk veriyor. Tabii bunlar birlik ve beraberlikle, saygıyla olur. Ve hanımlar istediklerini yapabilme durumuna gelmiş demektir. Tabii sizlerin huzurunda konuşmak da ayrı bir haz veriyor şahsıma. Burada bulunmaktan büyük bir zevk duyduk. Bize düşen görev varsa elimizden gelen yardımları yapmaya hazırız. Yeter ki sizler mutlu olun.
Çok mutluyuz.
Biz buraya geldik, çok sevindik, mutlu olduk. Şimdi ben de sizden bir şey rica edeceğim. Hoca hanıma da bir alkış. Teşekkürler. Sağ olun.